Mustafa, arabamızı artık gösterelim mi?
Evet.
Evet, gördüğünüz gibi arabamızı böyle e, tekerleklerimizi kabloyla tutturduk Mustafa'yla. Şu iç tarafından bağladık. Bağladığımız yere de ne yaptık? Böyle küçük maden suyu kapaklarıyla oradaki kabloların görüntülerini e, kapattık. Bu fikir Mustafa'nın. Buraya çünkü böyle bir e, düğme yaptı. Düğmeye basınca belki arabamız bir şeyler olur, değil mi?
No.
Bilmiyorum. Daha hızlı gidebilir. Ve burada arabamızın arka lambaları ve bir de burada burnu var arabamızın. Şurada ne var Mustafa? Burada da iki tane gözü var arabamızın, değil mi?
Ama burada
Onlar da lamba.
bu ne?
Anlat sen bakalım.
Bu ne?
O da arabamızın süsü.
Evet. Bunlar da şey.
Bu yaprakları nereden topladık anlatsana bir.
Bahçeden.
Bahçeden topladık, yıkadık, değil mi?
Yıkadık.
Sonra ne yaptık?
Aşağı tapadan.
Düzgün konuşuyoruz. Düzgün. Sonra ne yaptık?
Büyük aşağı
Bu yanlarına da yaprak yapıştırdık. Mustafa'nın fikriydi bunlar. Sonra kapakları da bu şekilde koymak Mustafa'nın fikriydi. Arabamızı biraz süsledik mi Mustafa? Nasıl oldu sence?
Evet. Güzel oldu.
Güzel mi oldu?
Evet, gerçekten.
Sonra bir tane de böyle kablomuz vardı. Bunu da böyle bağladık. Mustafa çekecek şimdi. Hadi bakalım şöyle bir tut Mustafa.
Ha?
<laughs> Yavaş yavaş çekiyoruz.
Aç ya da teker mi?
Yerde çekelim. Hadi bakalım.